Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Bitcoin'de baktığımız zaman şu anda yirmi altı bin dolar seviyesinde ve yatayda hareket ettiğimizi görebiliyoruz. Peki bu yatay evre bizim işimize yarayacak mı? Yoksa Bitcoin için daha da kötü senaryoları aktifleştirebilir mi? Bu videomuzda bunlara değinmeye çalışacağım. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar sert bir düşüş meydana geldi. Yani bu aralıkta zaten beyaz trendin alınmaması ile birlikte gayet sert bir tepki ile birlikte aşağı doğru geldiğimizi görüyoruz. Ve bunun akabinde biz Bitcoin'de biliyorsunuz E M A Ribbon kesişmelerine çok dikkat ediyoruz. Bu ribbon kesişmeleri bize ne sağlıyor derseniz hemen şunları gizleyelim. Ribbon kesişmeleri aslında bizlere trendin yönü hakkında bilgi sahibi olmamızı sağlıyor. Yani bakın burada yeşil maviyi yukarıya doğru kestiği zaman şu aşamada kesiyor ve hep mavi aşağıda kalaraktan bir e, aslında yükseliş döngüsü yaşadığımızı görüyoruz. Fakat şu an tehlike nedir derseniz yeşil maviyi aşağı kesmek üzere. Peki en son ne zaman kesmiş? Bakın burada arkadaşlar yeşil ile mavinin kesişimi meydana geliyor. Yani yeşil aşağı doğru kesiyor ve kestikten sonra bakın hep böyle retestler e, gelse de burada tekrardan bir yukarıya kesişim gelmeden habire aşağı doğru gittiğimizi görüyoruz. Ve en sonunda burada geliyor, ancak bu şekilde toparlanabiliyoruz. Ve burada da aslında bakın şuradaki olayın hemen hemen aynısı gerçekleşebilir. Yani yeşil maviyi aşağı doğru kesebilir ve bu da yeni bir düşüş döngüsü başlatabilir. Tabii ki bu ne zaman olur? Bu Bitcoin'in hareketine bağlı olaraktan aslında iki üç günü gösteren bir hareket. Yani bu aslında bu haftayla birlikte bu kesişimin de gelebileceğini söyleyebiliriz. Ve kesişimle birlikte maalesef düşüşler daha da sertleşebiliyor. Yani burada görüyorsunuz mesela hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Burada da bir kesişimin geldiğini görüyoruz. Kesişimle birlikte retestler geliyor. Yani kesişim gelene kadar düşüş, tam kesişim geldiği zaman bazen retestler yapıyoruz ve ardından aşağı doğru düşmeye devam ediyoruz. Yani ben bu sinyalleri gerçekten çok önemsiyorum. Çünkü aslında gayet iyi çalışan sinyaller. Mesela şurada da görüyorsunuz yine yeşilin aşağı doğru kesmesiyle birlikte gayet e, aşağı doğru düşen bir trend oluşturduğumuzu görebiliyoruz. E, bunun akabinde zaten e, sıkıntılı zamanlar devam ediyor. Yani dediğim gibi burada bizim önemseyeceğimiz bir diğer sinyal de bu olacaktır. Bu kesişim gelirse yine Twitter üzerinden konuşuruz. Zaten günlük videolarımıza devam ediyoruz şu anda. Önemli olaraktan bunu söyleyebilirim. Onun akabinde biraz daha küçük zaman dilimlerine ilerleyelim. Yani bizi e, zaten bir e, önceki tweetimde şunu paylaşmıştım. Bizi tutan destek neresidir derseniz hemen burada haftalık grafiğe geldiğimiz zaman yine E M A Ribbon'ı açabiliriz arkadaşlar. Yine burada E M A Ribbon tarafında E M A iki yüzün yani bu mavi bandın bizi tuttuğunu görüyoruz. Yani bakın burada Öncelikle kıramıyoruz. Kırdıktan sonra retest, ardından bir hareket daha ve yine noktasal buraya tutunduk. Ve bunun da geldiği seviyeler yirmi beş bin altı yüz dolar seviyeleri. Yani bunun da kaybı aslında bu kesişimi tetikleyecektir. Yani bir günlükte bahsettiğim o kesişimi daha da hızlandığını görebiliriz. Yani daha da yaklaşacağını söyleyebiliriz. Onun haricinde hemen yine bir günlük grafikte çizgilerimizi açarsak aşağıda nereyi bekliyoruz? Yani bu kesişimle birlikte gerçekten daha sert bir düşüş gelecekse de ilk aşamada bizim önemli desteğimizin yirmi yirmi iki K olduğunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Ve bu alana doğru gelirsek de çok güzel fırsatlar yakalayacağımızı düşünüyorum. Yani S M A Ribbon açısından zaten takip ettiğimiz bir bant vardı. Onun buraya geldiğini biliyoruz. Yani yirmi bir bin dört yüzlere doğru uzandığını biliyoruz. Aşağıdan gelen trendimiz yaklaşık olarak yirmi, yirmi bir bin civarlarında devam ediyor. Yani hemen hemen yirmi yirmi iki K aralığında önemli yatay destek bantlarımız bulunuyor ve burası güzel bir fırsat noktası olabilir. Ona göre yine değerlendirmemizi yaparız zaten. Ardından bir diğer grafiğimize geçtiğimiz zaman dün de bunu konuştuk. Yani haftayı kötü kapattık ve haftayı kötü kapattığımız zaman şunu biliyoruz. Maalesef bir döngü yaşatabiliyorlar. Yani hemen bırakmıyorlar. Burada görüyorsunuz haftayı bearish engulfing mum tarzıyla kapatıyoruz. Yani yutan ayı mum formasyonu, ardından düşüşlerin bir kademe daha devam ettiğini görüyoruz. Yani bazen retest haftası oluyor. Dediğim gibi biraz dinlenme haftası, ardından yukarıya doğru bir hareket. Yani retest nereye gelebilir? Bir de hemen ona bakalım. dört saatlikteki indicator açısından yani şöyle baktığımız zaman arkadaşlar yirmi yedi binleri gösteriyor. Tabii ki bu yatay gittikçe daha da aşağı gelecektir. Burada kısa bir short temizliği yapalım derlerse de bunu aslında yirmi yedi binlere doğru yapabilirler. Fakat içeride kimler daha fazla birazdan ona da bakarız. Onun haricinde burada baktığımız zaman arkadaşlar bu kamanın kırılımının retest noktası yirmi dört bin sekiz yüzlerde. Yani bakın buraya doğru bir iğne gelmiş gibi görünüyor ama tam temas gelmedi. Ve ben bu trendi önemsiyorum açıkçası. Bakın noktasal hareketler meydana geliyor kırdığı zaman. Yine buradan hep bir tepki aldığını görüyor, görüyoruz. Yani Bitcoin bu trendi önemsiyor. Burada bakın defalarca kez kırılmadı, kırıldı, retest. Belki ikinci retest çok önemli fırsatlar doğurabilir. Yani ilk aşamada tepki alabileceği noktanın yirmi dört bin sekiz yüzler olduğunu söylüyor. Onun haricinde hacimlere baktığımız zaman e, aslında dün gelen hareketin hacimli bir hareket olduğunu görüyoruz. Yani hiçbir e, olay yok gibi görünse de hacimli bir hareket olarak e, karşımıza çık- çıkıyor. Ve bugün de aslında hacimlerin daha da artacağını düşünüyorum ben A B D piyasaları açık, açıl, açılmasıyla birlikte. Ve yine burada arkadaşlar önemli haberlerimiz var. Birazdan değiniriz. D X Y tarafı yine dirençten dönecek mi acaba? Bu da bir diğer önemli unsur olacaktır. Yani D X Y buradan dönüş yaşamıştı ve şu anda da yaklaşık olarak yüz dört seviyelerini kırmasıyla birlikte D X Y yükselen trendine adım atacak arkadaşlar. Yani ben artık yükseliyorum.
E, tekrardan bir e, dalga yapabilirim burada yaptığım gibi sinyalini verecektir. Onun haricinde bu sinyali tetikleyen bir diğer unsur da şu, e, haftalıkta gelen pozitif uyumsuzluk zaten. Zira bu bölgenin önemli olduğunu konuşmuştuk. Tam noktasal bir dönüş yaptı. Bakalım burada yüz dördün kırılımı D X Y adına hareketlerin devamlılığını sağlayacaktır ve Bitcoin adına da maalesef sıkıntıları devam ettirebilir. Sonrasında Bitcoin dominansına bakalım. Yani altcoin'ler ne yapacaklar? Ee, önemsediğimiz bir e, coin tayfası. Çünkü çoğumuz altcoin'lerde kalmaya devam ediyor. Burada aslında altcoin'lere baktığımız zaman arkadaşlar şunu görüyoruz. Ee, önemli bir W yapısını kırdığını görüyoruz. Yani Bitcoin dominansına baktığımız zaman e, burada önemli bir W yapısının kırıldığını görüyoruz. Ve retestleri kırk yedi bantlarında. Bu kırk yedi bantlarına doğru gevşemesi belki altcoin'leri biraz canlandırabilir. Fakat burada aslında dominansın daha gidecek yolu olduğunu söylüyor bizlere. Aslında burada formasyon hedefini tamamlarsa, yani biliyorsunuz W'nün genişliği kadar, e, burada yani yüksekliği kadar bir hareket gelebilir. O da bizlere şunu söylüyor, elli yedi seviyelerine kadar dominans çıkabilir. Bu da altcoin'lerin artık öldüm bittim dediği yerler olacaktır. En önemli giriş yerlerinden birine gelebiliriz. Yani burada dominansın bir dönüşüne dair bir sinyal almak gerekiyor altcoin'lerin tekrardan daha iyi performans gösterebilmesi için. Şu anda bunu almıyoruz. Yani dediğim gibi burada kırmış bir uyumsuzluk göremiyoruz. Hatta belki buradan alacağı tepkiyle birlikte yukarıda uyumsuzluğunu yapacak. Ona göre konuşuruz. Altcoin'lerde maalesef tehlike henüz geçmemiş duruyor. Onun haricinde burada likidasyon durumuna baktığımız zaman likidasyonlarda dün bir long likidasyonu oldu. Ve zaten dün aslında videoyu yaparken küçük bir long üstünlüğü olduğundan bahsetmiştim. Onun haricinde burada yine baktığımız zaman ise bu küçük long üstünlüğünün yanında şu anda biraz daha yüksek bir long üstünlüğünü görebiliyoruz. Yani düne kıyasen biraz daha longların daha da aktifleştiğini söyleyebiliriz. Bakalım burada dikkatli olmak gerekebilir. Yani hem kesişim tehlikesinden dolayı hem de Bitcoin'in yukarıya doğru yapacağı hareketlerin kısıtlı olmasından dolayı, yani yapacağı retestler yirmi yedi binleri bizlere gösteriyor. Bu da alınmaya değer bir risk olmayabilir arkadaşlar. Burada funding rate tarafında dediğim gibi şu anda küçük bir long üstünlüğünün de olduğunu söyleyebiliriz. Onun haricinde arkadaşlar A B D tarafında yine önemli bir sempozyum olacak. Yani Jackson Hole sempozyumu olacak. Bu sempozyumda arkadaşlar aslında gelişmiş ülkeler veya gelişmekte olan ülkeler para politikalarını değerlendiriyorlar. Neleri değiştirebiliriz? Bunun hakkında birbiriyle konuşmalar yapıyorlar. Bu da aslında bizim için de önemli. Çünkü A B D tarafı sıkı para e, politikasını devam ettirecek mi? Çünkü diğer ülkeler de aslında A B D'ye göre e, kendilerine guard alıyorlar. Yani diyorlar ki bizim e, ülke para birimimiz dolara karşı zayıf gelmesin şeklinde bakıyorlar.
Bu yüzden buradaki toplantı da önemli olacaktır. Ayın yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altısında, yani iki gün sonra başlayacak bir sempozyum olacak ve bu sempozyumda da e, önemli konuların konuşulacağını söyleyebiliriz. Yine piyasayı etkileyebilir. Onun haricinde A B D tarafında enflasyon oranını biliyorsunuz baya baya düşürdüler. Yani sekiz nokta üçten üçe kadar düşüş gösterdi. Fakat artık yavaştan kış aylarına girmemizle birlikte, enerji fiyatları ile birlikte yeniden aslında A B D enflasyonu artış gösterebilir mi şeklinde bir korku var. Ve bundan dolayı da aslında A B D tarafı faiz artışlarına devam edebilir mi? Yani şu anda beş nokta beş civarında devam eden bir faizleri var. Ee, aslında bu ay arkadaşlar sempozyum olacağından dolayı bir faiz artışı veya faiz toplantısı olmayacak zaten. Ama diğer ayın yirmisinde tekrardan bir F E D faiz oranı kararı göreceğiz. Bakalım piyasalar yirmi beş baz puan düşünüyor şu anda. Yine bunu da değerlendiririz. M B R ve Z-Score'a baktığımız zaman Z-Score'un hala aşağı yönlü baktığını görüyoruz. Ve yeşil alanların önemli toplama alanları olduğunu biliyoruz. Yani tarihi dipleri veriyor bizlere. Yine bu da yeşil alana doğru bir hareketlenme gösterirse bunu da konuşuruz. bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar ne yapıyorlar? Onlar şu düşüşle birlikte bir satış yapmışlardı biliyorsunuz. Ve şu anda küçük bir alım meydana geldi. Bakalım bu alımların devamı gelecek mi? Bunlar da önemli olacaktır. Yoksa yataya mı bağlayacaklar? Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şu anda otuz yedi seviyesinde ve korku seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.